Gül Sultan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çay saatlerine çok yakışacak bir çatlak kurabiye tarifi veriyorum. Tereyağımızı küçük bir sos tenceresinde eritiyoruz. Ardından yağımız sıcakken içerisine bitter çikolatalarımızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırma kabımızın içerisine yumurtalarımızı kırıyoruz ve şekerimizi ilave ederek çırpma teliyle çırpıyoruz. Yumurta ve şeker iyice birbirine karıştıktan sonra erittiğimiz çikolatayı ilave ediyoruz. Şimdi kakaomuzu ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımıza unumuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozu ve vanilyayı ekledikten sonra tahta kaşık ile karıştırıyoruz. Ele yapışmayacak bir kıvama gelene kadar unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi hamurumuzun üstünü streçle kapatıp buzdolabında yaklaşık 30 dakika dinlendiriyoruz. Kurabiye hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde alıp içerisine çikolata koyuyoruz ve kapatıyoruz. Ve daha sonra pudra şekerini buluyoruz.
Ben kurabiyelerimi çikolatalı ve fındık ezmeli yaptım. Siz dilerseniz sade de yapabilirsiniz. Kurabiye hamurumuz bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Bugün sizlere hem kahvenin yanında hem de çayın yanında mükemmel olacak bir kurabiye tarifi verdim. Kurabiye tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.